Merhaba değerli dostlarım. Bu programımızda yirmi dokuzuncu mektubun beşinci bölümünü seslendireceğim. yedinci kısım yedi işaret. Bismillahirrahmanirrahim. Fe aminu billahi ve resulihin nebiyyel ümmiyyellezi yu'minu billahi ve kelimatihi vettebi'uhu leallekum tehtedun. Yuridune en yutfi'u nurallahi bi efvahihim ve ye'ballahu illa en yutimme nurehu velev kerihel kafirun. Sadakallahul azim. Üç sorunun cevabı olan yedi işarettir. Birinci soru dört işarettir. Birinci işaret. İslam şeairini değiştirmeye teşebbüs edenlerin dayanak ve delilleri her fena şeyde olduğu gibi yine yabancıları körü körüne taklitçilikten geliyor. Diyorlar ki Londra'da hidayete erenler ve yabancılardan imana gelenler memleketlerinde ezan ve kâmet gibi çok şeyi kendi dillerine tercüme ediyor, öyle okuyorlar. İslam alemi onlara itiraz etmiyor, susuyor. Demek dinin izni var ki susuluyor. El cevap. Bu kıyasta o kadar açık bir fark var ki herhangi bir şekilde İslam alemini onlarla kıyaslamak ve onları taklit etmek şuur sahipleri için akıl kârı değildir. Çünkü ecnebi diyarına şeriat lisanında Darül Harp denir. Darül Harp'te çok şeye izin olabilir ki onlara İslam diyarında müsaade edilemez. Hem Frengistan diyarı Hristiyan şevketi dairesidir. Onlara şer'i terimlerin, mukaddes kelimelerin manalarını hal diliyle telkin edecek ve hissettirecek bir çevre olmadığından mecburen kutsi manalar mukaddes kelimelere tercih edilmiş, manalar için lafızlar terk edilmiş, ehven-i şer yani iki şerden daha az zararlı olan seçilmiş. İslam diyarında ise ortam o mukaddes kelimelerin kısa mealini Müslümanlara hal diliyle ders veriyor. İslam geleneği, İslam tarihi, Müslümanların İslam şeairine ve esaslarına dair bütün sohbetleri o mukaddes kelimelerin kısa, özet şeklinde mealini müminlere sürekli telkin ediyor. Hatta şu memleketin mabetlerinden ve dini medreselerinden başka, kabristandaki mezar taşları dahi birer telkin edici, birer rehber hükmündedir ki o mukaddes manaları müminlere hatırlatıyor. Acaba kendine Müslüman diyen bir insan dünyanın bir menfaati için yabancı bir dilden günde elli kelime öğrendiği halde elli sene her gün elli defa tekrar ettiği Subhanallah, Elhamdülillah ve La ilahe illallah ve Allahu Ekber gibi mukaddes kelimeleri öğrenmezse hayvandan elli defa daha aşağı düşmez mi? Bu mukaddes kelimeler böyleleri için tercüme edilmez, değiştirilmez ve yerinden oynatılmaz. Onları değiştirmek bütün mezar taşlarını oymaktır. Bu hareket karşısında titreyen kabristandakileri aleyhine döndürmektir. Dinsizlere kapılan, ilmini çıkarları için kullanan alimler milleti aldatmak için diyorlar ki, İmam-ı Azam diğer imamların aksine ihtiyaç halinde uzak diyarlarda hiç Arapça bilmeyenler için ihtiyacın derecesine göre Fatiha yerine Farsça tercümesini okumaya izin var demiştir. Biz de muhtacız, öyleyse Türkçe okuyabiliriz. El cevap. Başka büyük imamların en mühimleri ve on iki müçtehit imam, İmam-ı Azam'ın bu fetvasının aksine fetva veriyorlar. İslam aleminin geniş caddesi bütün o imamların caddesidir. Ümmetin büyük kısmı o geniş caddede gidebilir. Ümmeti başka hususi ve dar bir caddeye sevk edenler doğru yoldan saptırıyorlar. İmam-ı Azam'ın fetvası beş yönden hususidir. Birincisi, İslamiyet'in merkezinden uzak ifadesi başka diyarlarda bulunanlar içindir. İkincisi, hakiki ihtiyaçtan dolayıdır. Üçüncüsü, bir rivayette cennet ehlinin dillerinden sayılan Farsça tercümeye mahsustur. Dördüncüsü, Fatiha'ya mahsus olarak izin verilmiş ki Fatiha'yı bilmeyen namazı terk etmesin. Beşincisi, iman kuvvetinden gelen İslami bir hamiyet ile mukaddes manaları avam tabakanın anlaması için izin verilmiş. Halbuki iman zayıflığından gelen menfi milliyetçilik fikrinden çıkan ve Arapçaya karşı duyulan nefretten kaynaklanan tahrip meylinin sevkiyle Arapça aslını terk etmek, dini terk etmektir. İkinci işaret. İslam şeairini değiştiren bidatçılar öncelikle ilmini çıkarlarına alet eden alimlerden fetva istediler. Daha önce beş yönden hususi olduğuna işaret ettiğimiz fetvayı gösterdiler. İkincisi, bidatçılar yabancı inkılapçılardan öyle uğursuz bir fikir aldılar ki Avrupa Katolik mezhebini beğenmeyip başta ihtilalciler, inkılapçılar ve felsefeciler Katolik mezhebine göre bidat ve mutezile gibi kabul edilen Protestanlık mezhebine taraftar olmuş, Fransızların büyük ihtilalinden faydalanarak Katolik mezhebini kısmen bozmuş, Protestanlığı ilan etmişti. İşte körü körüne taklitçiliğe alışan buradaki sözde hamiyet sahipleri diyorlar ki, madem Hristiyanlıkta böyle bir inkılap oldu, başta inkılapçılara dinden çıkmış denildi, sonra yine Hristiyan kabul edildiler, öyleyse İslamiyet'te de böyle bir din inkılabı olabilir. El cevap. Bu kıyasın farkı birinci işaretteki kıyastan daha açıktır. Çünkü Hristiyanlıkta yalnız dini esaslar Hazreti İsa'dan aleyhisselam alındı. Toplum hayatına ve dinin furuat kısmına dair çoğu hüküm havariler ve diğer ruhani reisler tarafından konuldu. Büyük kısmı önceki mukaddes kitaplardan alındı. Hazreti İsa aleyhisselam dünyaca hakim ve sultan olmadığından ve topluma ait umumi kanunlar için ona müracaat edilmediğinden dinin esaslarına dışarıdan bir elbise giydirilmiş gibi Hristiyanlık adına örfi kanunlar, medeni düsturlar alınmış, o dine başka bir suret verilmiş, bu suret ve elbise değiştirilse yine Hazreti İsa'nın aleyhisselam esas dini baki kalabilir. Bundan Hazreti İsa'yı aleyhisselam inkar ve yalanlama çıkmaz. Halbuki İslam dininin ve şeriatının sahibi Fahri Alem aleyhissalatü vesselam iki cihanın sultanı, Doğu Batı, Endülüs ve Hint onun birer saltanat tahtı olduğundan İslam'ın esaslarını bizzat kendisi gösterdiği gibi Dinin teferruatını ve diğer hükümlerini, hatta en küçük adabını da bizzat o gösteriyor, o haber veriyor, o emrediyor. Demek İslam, furuatı değişmesi mümkün bir elbise hükmünde değil ki, değiştirilince dinin esası baki kalabilsin. Belki dinin esasının bedenidir, en azından bir cilttir, onunla kaynaşmış, iç içe geçmiş, ayrılması mümkün değildir. Onları değiştirmekten doğrudan doğruya sahibi şeriat aleyhissalatü vesselam inkar ve yalanlama manası çıkar. Mezheplerin farklı görüşleri sahibi şeriatın gösterdiği nazari düsturların anlaşılma şeklinden ileri gelmiştir. Zaruriyat-ı diniye denilen ve yorumlanması mümkün olmayan muhkemat adı verilen kesin düsturlar ise hiçbir şekilde değiştirilemez ve içtihada sebep olamaz. Onları değiştiren başını dinden çıkarıyor. Yemrukune mined-dini kema yemrukus sehmu miner remiyeti kaidesine dahil oluyor. Bidatçılar dinsizliklerine ve inkarlarına şöyle bir bahane buluyorlar. Diyorlar ki insanlıkta peş peşe hadiselere yol açan Fransız ihtilalinde papazlara, ruhani liderlere ve onların mezhebi olan Katolik mezhebine hücum edildi. O mezhep bozuldu. Sonra çokları tarafından bu doğru bulundu. Avrupalılar da ondan sonra daha çok ilerleme kaydettiler. El cevap. Bu kıyasın da öncekiler gibi farkı açıktır. Çünkü Fransızlarda Hristiyanlık, bilhassa Katolik mezhebi havas tabakanın ve hükümet adamlarının elinde çok zaman bir tahakküm ve baskı vasıtası olmuştu. Üst tabaka avam üzerinde nüfuzunu o vasıtayla devam ettiriyordu ve Katoliklik serseri dedikleri avam tabakadan uyanan milli gurur sahiplerini ve havas tabakadan zalimlerin baskı ve zulmüne karşı hücum eden hürriyetçilerin fikir adamlarını ezmeye vasıta oldu. dört yüz seneye yakın Batı'da ihtilallerle insanlığın rahatını bozmaya, toplum hayatını yerle bir etmeye sebep sayıldı. Bu yüzden o mezhebe dinsizlik adına değil, Hristiyanlığın bir diğer mezhebi adına hücum edildi ve avam tabakada ve felsefecilerde bir küskünlük, bir düşmanlık ortaya çıkmıştı ki malum tarihi hadise meydana geldi. Halbuki Hazreti Muhammed'in aleyhissalatü vesselam dininden ve İslam şeriatından hiçbir mazlumun, hiçbir fikir adamının şikayet etmeye hakkı yoktur. Çünkü İslam onları küstürmüyor, himaye ediyor. İslam tarihi meydandadır. Müslümanlar arasında bir iki vakadan başka din sebebiyle iç savaş olmamış, Katolik mezhebi ise dört yüz sene iç ihtilallere yol açmış. Hem İslamiyet havastan çok avam tabakanın sığınağı olmuştur. Zekatı farz kılmak ve faizi yasaklamakla havas tabakayı avamın üstünde despot değil, bir yönden hizmetkar yapıyor. Seyyidül kavmi hadimuhum, hayrun nasi men yenfe'un nas diyor. Hem Kur'an'ı hakim lisanıyla efela etedebberun, efela tetefekkerun, efela yaqilun gibi kutsi beyanlarla meseleyi akla havale ederek onu şahit gösteriyor. İnsanı ikaz ve hakikati araştırmaya sevk ediyor.
Bununla ilim ehline ve akıl sahiplerine din adına makam ve kıymet veriyor. Katolik mezhebi gibi aklı devre dışı bırakmıyor, düşünenleri susturmuyor, körü körüne taklit istemiyor. Hakiki Hristiyanlığın değil fakat şimdiki Hristiyan dininin esasıyla İslamiyet'in esası mühim bir noktada ayrıldığından bahsedilen farklar gibi çok yönden ayrı ayrı gidiyorlar. O mühim nokta şudur. İslamiyet hakiki tevhid dinidir. Vasıtaları, sebepleri aradan çıkarıyor, enaniyeti kırıyor, halis kulluğun esaslarını ortaya koyuyor, nefsin rububiyetinden başlayarak her türlü batıl rububiyeti bitiriyor, reddediyor. Bu sırdandır ki Müslümanlarda havas tabakadan büyük bir insan tam dindar olsa enaniyeti terk etmeye mecbur kalır. Enaniyeti terk etmeyen dinin emirlerine uymaktaki ciddiyet ve sağlamlığı koruyamaz, kısmen de dinini terk eder. Şimdiki Hristiyanlık ise Hazreti İsa'nın haşa Allah'ın oğlu olduğu inancını kabul ettiği için vasıta ve sebeplere hakiki tesir verir. Din adına enaniyeti kırmaz, belki Hazreti İsa'nın aleyhisselam mukaddes bir vekili diye enaniyete bir kutsiyet atfeder. Onun için dünyaca en büyük makamı işgal eden Hristiyanların üst tabakası tam dindar olabilir. Hatta Amerika'nın eski başkanı Wilson ve İngilizlerin geçmiş başbakanı Lloyd George gibi çoklar var ki tutucu birer papaz gibi dindardılar. Müslümanlarda ise öyle makamlara gelenler nadiren tam dindar kalıp dinin emirlerine uymakta ciddiyet ve sağlamlığı korurlar. Çünkü gururu ve enaniyeti bırakmıyorlar. Hakiki takva ise gurur ve enaniyetle bir arada olamıyor. Evet, nasıl ki Hristiyan havas tabakasının tutuculuğuyla Müslüman havas tabakasının dinin emirlerine uymaktaki gevşekliği mühim bir farkı gösteriyor, aynen öyle de. Hristiyanlardan çıkan felsefecilerin dinlerine karşı kayıtsız kalması ve düşman vaziyeti alması, İslam aleminden çıkan felsefecilerin büyük kısmının ise hikmetlerini İslam esasları üzerine kurması yine mühim bir farkı gösteriyor. Hem zindanlara ve musibetlere düşen avam tabakadan Hristiyanlar çoğunlukla dinden medet beklemiyor, eskiden çoğu dinsiz oluyordu. Hatta Fransız ihtilalini çıkaran ve serseri dinsiz tabir edilen tarihçe meşhur inkılapçılar musibete uğramış o avam kısımdır. İslamiyet'te ise hapse ve musibete düşenler büyük çoğunlukla dinden medet bekler ve dindar olurlar. İşte bu da mühim bir farkı gösteriyor. Üçüncü işaret. Bidatçılar diyor ki bu dini taassup bizi geri bıraktı. Bu asırda yaşamak tutuculuğu bırakmakla olur. Avrupa bıraktıktan sonra ilerledi. El cevap. Yanlışsınız, aldanmışsınız veya aldatıyorsunuz. Çünkü Avrupa dininde tutucudur. Hatta basit bir Bulgar'a, bir İngiliz askerine veya serseri bir Fransız'a sarık sar, sarmazsan hapse atılacaksın denilse taassupları gereği diyeceklerdir ki değil hapse atmak, öldürseniz bile dinime ve milliyetime bu hakareti yapmayacağım. Hem tarih şahittir ki Müslümanlar ne zaman dinine tam sarılmışsa o devre nispeten ilerlemiş, Ne zaman dinin emirlerine uymaktaki ciddiyet ve sağlamlığı terk etmişse gerilemiş, Hristiyanlıkta ise tam tersidir. Bu da mühim temel bir farktan doğmuştur. Hem İslamiyet diğer dinlerle kıyaslanamaz. Bir Müslüman İslamiyet'ten çıksa, dinini terk etse artık hiçbir peygamberi, belki Cenab-ı Hakk'ı dahi kabul edemez, hatta hiçbir mukaddes şeyi tanımaz. Kendisinde kemal vasıflarına vesile olacak bir vicdan bulunmaz, bozulur. Onun için İslamiyet nazarında harbi kafirin hayat hakkı vardır. Dışarıda ise barış yapsa, içeride ise cizye yani vergi verse İslamiyetçi hayatı korunur. Fakat dinden çıkmış kimsenin hayat hakkı yoktur. Çünkü vicdanı çürüyüp bozulur. Toplum hayatı için bir zehir hükmüne geçer. Halbuki Hristiyanken dinsiz olan bir kimse yine toplum hayatına faydalı vaziyette kalabilir. Bazı mukaddes değerleri kabul eder, bazı peygamberlere inanabilir ve Cenab-ı Hakk'ı bir manada tasdik edebilir. Acaba bu bidatçılar, daha doğrusu dinsizler, bu dinsizlikte hangi menfaati buluyorlar? Eğer idare ve asayişi düşünüyorlarsa Allah'ı bilmeyen on dinsiz serserinin idaresi ve şerlerini def etmek bin dindarın idaresinden daha zordur. Eğer ilerlemeyi düşünüyorlarsa öyle dinsizler hükümet idaresine zarar verdikleri gibi ilerlemeye de manidir. Kalkınma ve ticaretin esası olan emniyet ve asayişi bozuyorlar. Doğrusu onlar yolları itibariyle tahripçidir. Dünyada en büyük ahmak odur ki böyle dinsiz serserilerden ilerleme ve hayat saadeti beklesin. Böyle ahmaklardan mühim bir mevki işgal eden biri demiş ki, biz Allah Allah diye diye geri kaldık, Avrupa top tüfek diye diye ileri gitti. Ahmağa verilecek cevap susmaktır. Kaidesince böylelerine karşı cevap sessizliktir. Fakat bazı ahmakların arkasında bedbaht, akıllı kimseler bulunduğundan deriz ki, ey biçareler! Bu dünya bir misafirhanedir. Her gün otuz bin şahit cenazeleriyle el mevtu hakkun hükmünü imzalıyor ve o davaya şahitlik ediyor. Ölümü öldürebilir misiniz? Bu şahitleri yalanlayabilir misiniz? Madem yalanlayamıyorsunuz, ölüm Allah Allah dedirtir. Ölüm anında Allah Allah demek yerine hangi topunuz, hangi tüfeğiniz ebedi karanlığı ölmekte olan kimsenin önünde ışıklandırır? Onun mutlak ümitsizliğini mutlak ümide çevirebilir. Madem ölüm var, kabre girilecek. Bu hayat gidiyor, baki bir hayat geliyor. Bir defa top tüfek denilse bin defa Allah Allah demek gerekir. Hem Allah yolunda olsa tüfek de Allah der, top da Allahu Ekber diye bağırır. Allah diyerek imsak eder. Dördüncü işaret. Tahripçi bidat ehli iki kısımdır. Bir kısmı güya din hesabına, İslamiyet'e sadakat namına, dini milliyetle güçlendirmek için zayıf düşmüş din nurani ağacını milliyet toprağına dikmek, kuvvetlendirmek istiyoruz diyerek dine, dine taraftar bir vaziyet gösteriyorlar. İkinci kısım, millet namına, milliyet hesabına, ırkçılığa kuvvet vermek fikriyle milleti İslamiyetle aşılamak istiyoruz diyerek bidatlar icat ediyor. Birinci kısma deriz ki, ey sadık ahmak, sözünü doğrulayan ilmini çıkarları için kullanan biçare alim veya meczup, akılsız, cahil sofular, Kökü kainatın hakikati içine yerleşmiş, kainat hakikatlerine kök salmış olan İslamiyet'in tuğba ağacı, vehme dayalı, geçici, cüzi, hususi, menfi, belki esassız kin güden, zulümlü, karanlık, ırkçılık toprağına dikilmez. Onu oraya dikmeye çalışmak ahmakça, tahripçi ve bidatçı bir teşebbüstür. İkinci kısım, milliyetçilere deriz ki, ey hamiyet sahibi görünen sarhoşlar! Bir asır önce milliyet asrı olabilirdi. Bu asır ise ırkçılık asrı değil, Bolşevizm ve sosyalizm meseleleri istila ediyor, ırkçılık fikrini kırıyor, ırkçılık asrı geçiyor, ebedi ve daimi olan İslam milliyeti geçici, sıkıntılı ve gürültü patırtılı ırkçılıkla bağlanmaz ve aşılanmaz. Aşılama olsa bile ırkçılık İslam milletini bozduğu gibi ait olduğu milliyeti de ıslah edemez, devamlı kılamaz. Evet, geçici aşılamada bir zevk ve kuvvet görünüyor fakat pek geçicidir ve sonu tehlikelidir. Hem Türk ırkında ebediyen kapanmamak üzere bir yarık oluşacak, o vakit bir taraf diğer bir tarafın kuvvetini kırdığı için milletin kuvveti hiçe inecek, iki dağ bir terazinin karşılıklı iki gözünde bulunsa bir batman kuvvet o ikisiyle oynayabilir, onları yukarı kaldırır, aşağı indirir. İkinci soru iki işarettir. Birinci işaret ki beşinci işarettir. Mühim bir soruya gayet kısa bir cevaptır. Soru: Ahir zamanda Hazreti Mehdi'nin geleceğine ve bozulmuş alemi ıslah edeceğine dair çeşitli sahih rivayetler var. Halbuki zaman cemaat zamanıdır, şahıs zamanı değil. Şahıs ne kadar dahi, hatta yüz dahi derecesinde de olsa bir cemaati, bir cemaatin manevi şahsiyetini temsil etmezse muhalif bir cemaatin manevi şahsiyeti karşısında mağlup olur. Şu zamanda velayet derecesi ne kadar yüksek olursa olsun bir zat insanlığı böyle büyük bozgunculuklar içinde nasıl ıslah eder? Eğer Mehdi'nin bütün işleri harika olsa bu, Cenab-ı Hakk'ın dünyadaki hikmetine ve koyduğu yaratılış kanunlarına ters düşer. Mehdi meselesinin sırrını anlamak istiyoruz. El cevap. Cenab-ı Hak kusursuz rahmetinden İslam dinini ebediyen himayesinin bir neticesi olarak ümmetin bozulduğu her zaman bir ıslah edici, bir müceddit, şanlı bir halife, bir kutbu azam, kamil bir mürşit veyahut bir nevi Mehdi hükmünde mübarek zatlar göndermiş, bozgunculuğu ortadan kaldırıp milleti ıslah etmiş, Resul-i Ekrem'in aleyhissalatü vesselam dinini korumuş. Madem adeti öyle gerçekleşiyor, ahir zamanın en büyük fesadı devrinde elbette hem en büyük bir müceddit, hem Mehdi, hem mürşid, hem kutbu azam olan nurani bir zat gönderecek ve o zat da Allah Resulü'nün ehli beytinden olacaktır. Bir dakika içinde gökle yer arasını bulutlarla doldurup boşaltan, bir saniyede denizdeki fırtınaları dindiren, baharda bir saat içinde yaz mevsiminin numunesini ve yazın bir saate kış fırtınasını var eden Kadir-i Zülcelal Mehdi ile de İslam aleminin karanlıklarını dağıtabilir, Bunu vaat etmiştir. Vaadini elbette yerine getirecektir. Cenab-ı Hakk'ın kudreti noktasında bakılsa bu gayet kolaydır. Sebepler dairesi ve Rabbani hikmet noktasında düşünülse yine o kadar akla uygundur ve gerçekleşmesi yakışır ki tefekkür ehli eğer muhbir-i sadıktan rivayet edilmemişse bile herhalde öyle olması gerekir ve olacaktır diye hükmeder. Şöyle ki Allah'a hamdolsun, Allahümme salli ve sellim ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammedin kema salleyte ala İbrahim'e ve ala ali İbrahim'e fil alemine inneke hamidun mecid duası bütün ümmetin bütün namazlarında günde beş defa tekrar ettiği bu dua açıkça görüldüğü gibi kabul olmuştur. Ali Muhammed Aleyhisselatü Vesselam, Ali İbrahim Aleyhisselam gibi öyle bir vaziyet almış, bütün mübarek silsilelerin başında her tarafta ve izlerinin bulunduğu yerlerde o nurani zatlar kumandanlık ediyor. Ve öyle çokturlar ki o kumandanların hepsi muazzam bir ordu meydana getiriyor. Eğer maddi şekle girse ve bir dayanışma ile ordu vaziyeti alsalar, İslam dinini mukaddes milliyet hükmünde ittifak ve uyanış bağı yapsalar, hiçbir milletin ordusu karşılarında dayanamaz. İşte o pek geniş, kuvvetli ordu Ali Muhammed'dir aleyhissalatü vesselam ve Hazreti Mehdi'nin en has ordusudur. Evet, bugün dünya tarihinde şecereyle, senetlerle ve anane ile birbirine bağlanan en yüksek şerefe sahip yüce, asil ve seçkin soy Ali Beyt'tir. Hiçbir nesil yoktur ki Ali Beyt'ten gelen seyitler kadar kuvvetli ve mühim olsun. Eski zamandan beri bütün hakikat ehli kafilelerinin başında onlar, kamil zatların namlı reisleri yine onlardır. Şimdi de milyonları geçen mübarek bir nesildir. Uyanıktırlar, kalpleri imanlı ve peygamber sevgisiyle doludur. Allah Resulüne bağlı olmanın cihana değer şerefiyle başları diktir. Böyle büyük bir cemaat içindeki mukaddes kuvveti harekete geçirecek ve uyandıracak büyük hadiseler meydana geliyor. Elbette o büyük kuvvetteki yüce hamiyet fışkıracak ve Hazreti Mehdi başa geçip insanlığı hak ve hakikat yoluna sevk edecek. Böyle olmasını bu kıştan sonra baharın gelmesi gibi Cenab-ı Hakk'ın tabiat kanunlarından ve rahmetinden bekleriz ve beklemekte haklıyız. İkinci işaret yani altıncı işaret. Hazreti Mehdi'nin Nurani Cemiyeti, Süfyan Komitesi'nin tahripçi ve bidatçı rejimini tamir edecek, sünnet-i seniyeyi diriltecek, yani İslam aleminde Allah Resulü'nü aleyhissalatü vesselam inkar niyetiyle onun aleyhissalatü vesselam dinini tahrip etmeye çalışan Süfyan Komitesi Hazreti Mehdi Cemiyeti'nin mucizevi manevi kılıcıyla öldürülecek ve dağıtılacak. Hem insanlık aleminde uluhiyeti inkar niyetiyle medeniyeti ve insanlığın mukaddes değerlerini yerle bir eden Deccal Komitesi'ni Hazreti İsa'nın aleyhisselam hakiki dinini İslamiyet'in hakikatiyle birleştirmeye çalışan hamiyet sahibi, fedakar, İsevi bir cemaat adı altında ve Müslüman İseviler unvanına layık bir cemiyet Hazreti İsa aleyhisselam önderliğinde öldürülecek ve dağıtılacak, insanlığı uluhiyeti inkar fikrinden kurtaracak. Şu mühim sır pek uzundur. Başka yerlerde bir parça bahsettiğimizden burada bu kısa işaretle yetiniyoruz. Yedinci işaret, yani üçüncü soru. Diyorlar ki, senin eskiden yaptığın müdafaalar ve İslamiyet için mücadelelerin şimdiki tarzda değildi. Hem Avrupa'ya karşı İslamiyet'i müdafaa eden fikir adamlarının tarzında gitmiyorsun. Neden eski Said vaziyetini değiştirdin? Neden İslam'ın manevi mücahitleri gibi hareket etmiyorsun? El cevap. Eski Said ile fikir adamları, beşeri felsefenin ve Avrupa düşüncesinin düsturlarını kısmen benimseyip onlara karşı kendi silahlarıyla çarpışıyor, onları bir derece kabul ediyorlar, bir kısım kaidelerini müsbet ilimler suretinde sarsılmaz şekilde teslim ediyor, böylece İslamiyet'in hakiki kıymetini gösteremiyorlar. Adeta İslamiyet'i köklerini çok derin zannettikleri felsefenin dallarıyla aşılıyor, güya kuvvetlendiriyorlar. Bu tarzda üstünlük az ve bu İslamiyet'in kıymetini bir derece azaltmak olduğundan o yolu terk ettim. Hem şunu bilfiil gösterdim, İslamiyet'in esasları o kadar derindir ki felsefenin en derin esasları onlara yetişemez. Sığ kalır. otuzuncu söz, yirmi dördüncü mektup ve yirmi dokuzuncu söz bu hakikati delilleriyle ispat etmiş, göstermiştir. Eski yolda felsefeyi derin sanıp İslam'ın hükümlerini görünüşte kabul ederek felsefenin dallarıyla bağlamak, onu ayakta tutmak ve muhafaza etmek zannediliyordu. Halbuki felsefenin düsturlarının ne haddi var ki onlara yetişsin. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve kalul hamdülillahillezi hedana lihaza ve ma kunna lenehtediye levla en hedanallah. Lekad caet rusulu rabbina bil hak. Allahümme salli ve sellim ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammedin kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim fil alemine inneke hamidun mecid. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Bu tür programların devam etmesini ve faydalı olmasını istiyorsanız kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız ve sevdiklerinize tavsiye ediniz.